Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz yine anı anlatmak. Uzun zamandan sonra uzun video çekiyorum. Uzun zamandır short video çekiyordum. Short short. Ve bir arkadaşımız benim bugün çektiğim bir videoma anı anlat yazmıştı. Ben de anlatacağım. O yorumu gösteremiyorum şu an çünkü ben öyle yorumu şuralarda falan gösteriyorsunuz ya, onları bilmiyorum nasıl yapıldığını. O yüzden sadece söylüyorum ve başlıyorum. Bir gün benim kuzenim boğulduğum odada bu koltukta yatıyordu. Çok yaşa. Sonra ben akşam bir de telefonla konuşuyordu. Benden büyük tabii. Kız. Ben şu kapının arkasındaydım. Yatmaya gidecektim. Bless you. Evet, ben dişimi fırçalamaya falan gidecektim yatmak için. Annem <laughs> bana sürekli hadi hadi diyordu. Ben bir türlü gitmiyordum. Tamam deyip bir türlü gitmiyordum. Sonra en son gittim. Tam böyle geliyordum, orada burada kuzenimin <laughs> olduğunu gördüm. Sonra böyle geri geldim. Böyle sanki biri beni arkadan itiyormuş gibi böyle yuvarlanarak geldim. Sonra sen beni <laughs> nasıl itersin diyerek geri döndüm. Sonra bu sefer de böyle geriye doğru uçuyormuş gibi geldim. Sanki oradan biri beni itiyormuş gibi yapıyorum. Kuzenim böyle bana <laughs> bakıyor. Sonra Ela bir şey sorabilir miyim? Ne yapıyorsun acaba dedi. Ben de sana özel gösteri yapıyorum dedim. Komedi filmi dedim. <laughs> Sonra öyle devam ettim. En son bitirdim yani. Ama çok komikti. Bakın bir size göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi ben buradan geliyorum ve kuzenimi görüyorum. Geri gidiyorum. Sonra böyle <laughs> sen nasıl beni itersin?
Umarım ki görmüşsünüzdür. Ama yani bayağı komikti. Yani siz bence kafanızda canlandırmışsınızdır. Bayağı bir komikti. Şimdi düşünmesi kadar komik olmaz tabii. Yani canlısından gerçeği kadar komik olmaz tabii. Keşke olsa. Çok gülerdik hepimiz çünkü. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.